Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcım ve Bakanımız, İstanbul İlim ve Kültür Vakfı Saygıdeğer Başkanı ve yöneticileri, sayın milletvekilleri, akademisyenler, İstanbul'un, Türkiye'nin ve dünyanın değişik yerlerinden bugün bu sempozyuma katılan değerli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni anmak ve fikirlerini idrak etme adına önemli bir fırsat olan sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teknolojik gelişmeler, globalleşen dünyamızda dünya nüfusunun %65'i şehirlerde yaşamakta. Ve şehirlerdeki yaşam maalesef insani değerlerden uzaklaşan ama teknolojik buluşmalarla farklı güzergah üzerinde insanların seyrettiğini gördüğümüz günümüz dünyamızda birileri çıkarak buna dur deyip insanlığın asli değerlerine sahip çıkmalarını ve yaşamlarına geçirmelerini haykırması gerekiyor. İnsani değerlerden biri olan gelecek için ilim, irfan, iman gibi, ahlak gibi önemli değerlerin hissedilmesi ve yaşanması hepimizin arzusu. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kültür ve medeniyetimizi yoğuran asli değerleri ifadede Bediüzzaman'ın önemini biliyoruz. Asırları yayılan bu gür seda, sevgi ve hikmet dolu hislerimizin tercümanı olarak bizim dünyaya yayılan sesimiz olmuştur. Ki buraya katılan 40'a yakın ülkeden 100'ü aşkın akademisyenin ve binlerce değerli konuğun katılımı bunun en büyük şahididir. Bediüzzaman'ın engin dehası, derin fikirleri, yüksek bir şahsiyeti vardı. O eşsiz sevgi ve hoşgörü sahibi bir insandı. Böyle bir insan toplumların karşı karşıya olduğu sorunlara duyarsız kalamazdı. O da kendinden bekleneni yaptı. Hayatını insanlığın sorunlarına çare aramaya adadı, vakfetti.
Her türlü zorluğa göğüs gerdi. Önüne çıkan engelleri kenara çekilmek yerine ve onu bahane etmek yerine engelleri ortadan kaldırmak ve geleceğe ışık tutmak istedi. Ve kendisini buna adadı. İlim konusunda daha da derinleşti. Ardında bıraktığı Risale-i Nur Külliyatının bu denli etkili olması boşuna değildir. Çünkü bu külliyatın kaynağında azim, fedakarlık, iman ve derin bir hikmet bulunmaktadır. Bunu külliyatın her satırında görmek mümkündür. O din, dil ve ırk gözetmeksizin bütün insanlığı etkiledi ve aydınlattı. Onun fikirleri insanlığı kucaklayan bir medeniyet algısının ürünüydü. Hikmetli sözleriyle kültürümüzün zenginliğini temsil etti. İnsanlığın gönlünde taht kurdu. Sadece kendi çağında değil, kendinden sonraki çağlara da ışık tuttu. Cemil Meriç şöyle diyor: Said Nursi bir kavga adamı, yalçın bir irade, taviz vermeyen bir mizaç, tefekkürden çok iman. İnanıyorum ki onun fikirleri her çağda taze ve öncü olacaktır. İşte bugün burada tertiplenen sempozyum özellikle bu fikirler çerçevesinde insanlığın geleceğini şekillendirme adına insanlığa önemli mesajlar verecektir. İstanbul gerçek anlamda bir barış kenti. Farklı kültürlerde, dinlerde insanların bir arada özgürce yaşadığı, kendisini ifade ettiği bir şehir. Bu şehir Orta Çağ'ın karanlığından insanlığın yeni çağa geçmesine vesile olmuş önemli bir şehir. Bu şehrin fethiyle birlikte insanlığın şatolardan, kale şehirlerden yönetilmesi yerine yöneticilerin halkla bütünleştiği, onlarla birlikte olabildiği bir anlayışın insanlığa yansıdığını ve bununla çağların değiştiğini biliyoruz. Hazreti Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden 2 gün sonra İstanbul'a belediye başkanlığını atadı. Ve bir yıl sonra da kendisinden şikayetçi olan bir gayrimüslimin bayanın şikayeti üzerine Üsküdar'da yargılandı. Bu anlayış işte dünyada İstanbul ve bu anlayışın yansıması olarak bir inanç alemini hissettirir oldu. Jean-Jacques Rousseau, ünlü düşünür, Fransa İhtilali'nin banisi, fikir adamı, hatıratında benim fikirlerimin oluşmasında babamın İstanbul'da bulunuşu vardır diyor. Ki Babası Isaac Rousseau Galata'da yaşamış, sarayda saat tamircisiymiş. Jean-Jacques Rousseau babası döndükten sonra doğmasına rağmen fikirlerin neşet bulmasında İstanbul'da bulunuşu vardır diyor. İşte İstanbul böyle bir ilham şehri. Böyle güzellikleri insanlara veren bir şehir. İşte bu şehirde esasında dünya barışı. Esasında bu şehirde ilim, iman ve ahlak konuşulmalı. Esasında bu şehirde sanat konuşulmalı. Bu şehir işte böyle bir özellikleri taşıyan önemli, güzel bir şehir. İktisadi eşitsizlikler, dinler ve medeniyetler arasında çatışma teorileriyle küresel terör insanlığı ciddi anlamda tehdit etmekte. Bu devasa sorunların çözümünde Bediüzzaman'ın çözümü bizlere çok şey anlatıyor. O diyor ki, bizim düşmanımız cehalet, zaruret, itilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahlarıyla mücadele edeceğiz. Ve devam ediyor, biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yoktur diyor. İşte evrensel barışa muazzam bir katkıda bulunmak için en etkili yol. İnanıyorum ki bu sempozyumda Said Nursi'nin başlattığı ihya ve teceddüt hareketinin çok daha iyi anlaşılmasına hizmet edecektir. Ve yüzyılımızın en büyük barış projesi olan Medeniyetler İttifakı'nın sembol şehri İstanbul'dan dünyaya verilecek barış ve hoşgörü mesajı çok daha anlamlı olacaktır. Bu büyük buluşmanın hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm insanlığa verilecek bir kurtuluş reçetesini işaret etmesi adına başarılar diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.